Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bugün dükkana gelen, yani dükkana <laughs> gelen, yılda bir kere gelen bir kostüm var. Ve birkaç tane kostüm var daha doğrusu. Ama ben sadece bir tanesini alabilirim, yani o da Hediye Ekspresi Jacky. Ve bu kostümü ben çok çok beğendim ve otuz dokuz taş indirimde olduğu için, çok ucuz da olduğu için ve değer olduğu için E, almak istiyorum. Ayrıca şurada gördüğünüz gibi bu yılbaşı kostümü sezonluktur. Her yıl sadece belirli günler alınabilir yazıyor. Ve çok güzel yani emotları var. Yani emotlardan kasıt şu şekilde atış skillleri vesaire çok güzel açıkçası. Hemen şunu şimdi seçip tıklayıp o çok güzel bir e, simge açıldı. Hemen onu beklemek istiyorum. Ayrıca Jacky ile oynamak istiyorum. Çok güzel bir kostüm. Yani bu kostümü almış olmam çok hoşuma gider. Daha çok hoşuma gitti. Çünkü hem güzel hem yılda bir kere geliyor. Bu yüzden bu kostüm kaçırmamanızı tercih ediyorum. on beş gün sonra kalkacakmış. Haberiniz olsun. Ayrıca yüzde otuz kadarını şiddetli bir saldırıya dönüştürür. Düşmanların iyiliğini karşısında bırakmamış olur. Ee, tüm hasarın yüzde yirmi kadarını azaltır. Yok ya, bu kalsın. De bunlardan bir tanesini alsak iyi olurmuş. Neyse, sorun değil. Bu neydi? Etrafında küçük bir alanda engelleri tamir eder. Yok, etmesine gerek yok. Hızlı koşalım yeter. Bu şekilde oynayalım. Görürsünüz maç içerisinde. Açıkçası çok beğendim ben karakterin, yani kostümünü. Size de öneririm almanızı. Hem ucuz hem de ayrıyetten yani yılda bir kere geldiği için bunu ne zaman, hatta yılda bir kere bile gelmeyebilir. Çünkü yılın bir, bir günlerinde geliyormuş. Yani dün ben, ben dün demişim pardon. Geçen sene ben bu görmedim bu kostümü. Yani size önerim almanız yani. Çok güzel kostüm. Şu şekilde atışları göstermek istiyorum size. Ultisini görmedim. Ultisiyle beraber göreceğim ama atışlarını gördüm şeyde, eğitim alanında. Ama ultisini denememiştim. Ayrıca şöyle arkadaşı da alalım şuradan. Da erken çok kötü öldüm, bir de ulti kasacağım diye. De bizim adam inşallah bir saldırı yapmaz yani. Derken kaçmaya çalışıyor. Çok güzel, Edgar öldü. E, Belle versus şu an bir tık çok iyi, çok iyi, çok iyi. Beni beklese daha güzel olabilirdi. Ultisini size göstermek istiyorum. Çok güzel bir ultisi var. Şimdi zaten gördüğünüz gibi kar topunun ta karın tanelerini şey yapıyor. Atıyor şey olarak. Ee, şöyle bir dakika. Hızlı koşalım biraz. Aa, bizim arkadaş öldü. O bana, ben ölmüşken benim yük, yani yerdeki yükleri aldı. O yüzden ben de ona küçük bir kıyak geçmiyorum. <laughs> Ve ben de yüklerini alıyorum adamın.
Derken şuradan bir hızlıca koşalım bir dakika şuraya doğru. De burada adam yok. Niye bunun takım arkadaşı nerede, ölmüş mü acaba? Ölmüşse daha iyi olur çünkü ulti şu şekilde görelim size. Oha, çok güzel ultisi var. Ledli böyle gördünüz az önce. Tekrardan bir maç bitince eğitim alanında göstermek istiyorum size. Çok güzel kostüm. Kostümü açıkçası çok çok beğendim. Hmm, bakalım bir kişi kaldı. Bu maç birinci olabilir miyiz acaba? Kostümü çok aşırı beğendim ya. Yani fiyat olarak çok değer yani açıkçası. Şöyle kardeşim sen <laughs> ölmemem lazımdı. on iki yüklü mü? Eyvah, tek attı zaten. <laughs> Hiç yani normal beklenebilir bir şey. Hemen sizlerle beraber bu kostümü eğitim alanında denemek istiyorum. Hediye Ekspresi Jacky çok güzel kostüm, hem ucuz da değer yani, yani otuz dokuz taşı sonuçta yılda bir kere geliyor. Size tercihimi almanız. Atışını gördüm ama ultisini deneyecek kadar bir küçük bir vaktim yoktu. Büyük bir vaktim. Atışları gayet güzel. Atışlarını çok beğendim. Bir şey basayım. Hiper şarj. Hiper şarj da aynı. Oha! Gördünüz mü? Bir dakika dur. Deneyeceğim tekrar. Hiper şarj doldur. Oha! Aynısı mı acaba hiper şarjın ya? Çünkü deneyim normal normale bu şekilde. Hiper şarjla aynı mı acaba? Onu pek bir tek anlayamadım. Onu da yorumlarda bilirsiniz. Çok sevinirim. De farklı farklılar gibi ya. Hiper şarjlarınki hiç kostümsüz diye düşünüyorum. Ben çok beğendim bu kostümü açıkçası. Hem fiyat olarak hem de yani görüyorsunuz yani açıkçası da. Ben hemen şuradan bir gideyim. Ortada bir basayım. Çok yani hoş duruyor açıkçası. Hem yılbaşı temalı olması ayrı bir güzel. Şöyle çekeyim herkesi kendim içime. Bum. Beğendim. Yani size de öneririm. Aslında birkaç tane daha kostüm var burada. Alınabilir ama ben şu şekilde şey yaptığımdan dolayı, ismimi değiştireceğim dolayı abartmak istemiyorum. Mesela Rosa'yı da alabilirim. Veya para yatırıp başka bir şey de alabilirim ama e, hiç öyle bir istek yok içimde. Bu şekilde arkadaşlar. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. iki yüz abone çok az kaldı. Yayınlarımızı da Kick'ten yapıyorum. Ayrıca TikTok'tan da yayınlar falan açıyorum. TikTok'ta ayrıca şöyle B D O Bait diye yazarak, yani B D O Bait diye yazarak fark şey yapabilirsiniz, görebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. See you later.